Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün ne videosu çekiyoruz? Ev vlog. Hadi videomuza geçelim mi? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası içeri. Oturma salonu. Size buyurun böyle. Dağınık olabilir biraz. Diğer odamıza geçelim. Arkadaşlar, burası salon. Burası böyle. Burası mutfak. Size umarım iyi gösteriyorumdur. Mutfak böyleydi arkadaşlar. Ve abimin odası. Burada da hazine var. Hem de nasıl hazine. Umarım iyi gösterebilmişimdir. Benim odam. Böyle. Benim balkonum. Benim kitaplığım. Benim bayrağım. Daha bayraklar duruyor arkadaşlar burada. Asamıyorum. Daha bayraklarım, bir sürü bayrağım duruyor burada. Hepsini de nasıl almıştım. Burası da benim manzaram. Burası da benim balkonum. Bu da yatak odası. Bu da en sevdiğim şey, klima. Ya sıcaktan yanıyoruz, pişiyoruz ya. Arkadaşlar, videomu inşallah beğenmişsinizdir. Daha çok size dediğim gibi, söz verdiğim gibi haftada bir video geliyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Güle güle.